Allahü Teala Hazretleri sadece başımızda 4 tane dışa açılan duyu organı yaratmıştır. Sadece başımızda 4 duyu organımız var. Bunların ikisine kapak koymuştur. İkisine kapak koymamıştır. Bakın burunda ve kulakta kapak yok. Bu iki duyu organımızda günah işleme miktarımız çok düşük. Yüzdemiz çok düşük. Burunla anca sokağa çıkarken koku süren, parfüm sıkan kadınlar var biliyorsunuz. Erkeklerin dikkatini çekebilmek adına iki şey yapıyorlar. Bir, topuklu ayakkabı. Adımlarını her attığında dın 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 ses gelmesi lazım ki erkeklere bana baksın, dikkat celbedeyim. İki, parfüm sıkıyorlar. Parfüm öyle bir parfüm ki 200 metre öteden duyabiliyorsun yani. Aa, algılarım mı açıldı, bir kalp gözüm mü açıldı acaba, çok güzel bir koku geliyor ya falan diyorsun. 200 metre ileriden kadının cinselliği tahrik edici, özellikle erkeklerin cinselliğini tahrik edici parfümler bunlar. Öyle malzemeler koyuyorlar içine. Kimyayı öyle ayarlıyorlar. O reklamlar nasıl? Kadının biri parfümü sıkıyor, saçlarını falan bir dağıtıyor böyle bir. Bir ağır çekim, slow motion oluyor. Sonra 10 tane erkek kadına bakıyor. Reklamlar da hep şeytani reklamlar. İki şey yapıyorlar. Topuklu ayakkabı giyiyorlar ve parfüm sıkıyorlar. Topuklu ayakkabının sesi, kulak. Parfüm nereden geliyor? Burun. İkisi de dikkat çekiyor. Sonra bu seni nereye sevk ediyor? Gözler. Gözler ve baş direkt nereye dönüyor? Seni tahrik eden, şehvetini hareketlendirmeye çalışan kadına doğru dönüyor gözler. Ama Allahü Teala ağız ve gözlerle günah işleme miktarımız kulak ve burundan çok daha yüksek olduğu için ağza da dile de kapak koydu. Yani iki dudak. Gözümüze de gözlerimize de kapak koydu. Yani göz kapağı. Başın döndüğü anda bile gayri ihtiyari daldın ve kokuya ve sese gittin, başın döndü. Başın döndüğü anda hemen gözlerini kapat. Kur'an-ı Kerim'de Mevla kadınlara örtünün emrini vermeden önce örtünün emrini kime veriyor?
Erkeğe.
Bize veriyor. Sen önce bir erkek. Sen erkeksin. Kadınlardan önce kadınlara tesettür. Ey mümin kadınlara söyle, başörtülerini yakaları üzerine örtsünler. Bu ayetten önce hitap kime? Resulüm, mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Önce hitap bize. Şimdi göz kapaklarımız bizim tesettürümüz. Baş döndü mü oraya? Tak hemen göz kapaklarını indireceksin, başını çevireceksin. Daha kötü günaha giren kim? Başı oraya dönüyor, ağzının kapaklarını da kapatmıyor, gözünün kapaklarını da kapatmıyor ve ağzını kullanmaya başlıyor. Şşt, şşt, İsmail! Baksana şu güzelliğe ya.
Bir, sen günaha girdin. İki, İsmail'i de ateşe götürüyorsun. Ya adam başka tarafa bakıyor, telefona bakıyor. Adamın başka bir meşguliyeti var. Niye İsmail'i şeytana doğru sevk ediyorsun? Niye onun da günahını yükleniyorsun? Şimdi İsmail'i günaha sevk eden kim oldu burada? Kadın değil. Kadın ikinci planda oldu. Burada İsmail'i tahrik eden arkadaşı. İsmail şuna bak. Şu güzelliği kaçırma İsmail. Her yerde göremezsin. Dedi ve onun dikkatini çekti. Merak uyandırdı. İsmail de o yanındaki Recep'le beraber kadına bakmaya başladılar. <laughs> Recep'le İsmail <laughs> dümdüz ateşe doğru gidiyorlar. Göz kapaklarını kapatmadılar. Ağız kapaklarını da kapatmadılar. İsmail de şöyle yaptı. Üf be. Gözünle günaha girdin bir, ağzınla da günaha girdin. İki.